Anne bak kral çıplak, anne bak kral çıplak.
Bu formatta tabii bunları seçerken öncesine de biraz bakarsak, geçmişe gidersek aslında babanızdan mesela polis olma
Evet.
sözünü duyuyorsunuz.
Evet.
Aslında polislik, hani e, insanlar babasını, ailesinde ne varsa onu seçerler ya. Polis olma sözünü neden size söyledi? Biraz e, izleyicilerimize hatırlatalım isterseniz. Yassıada'da sonra tanıklığı da var babanızın.
Evet, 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 evet. Babam e, gerçekten yasaların ve halkın e, polisiydi. E, ve yasaların öngörmediği hiçbir e, polisiye girişimi amirleri istedi diye ya da siyasetçiler istedi diye e, yapmayan bir e, emniyetçiydi. Scotland Yard'ın e, Türkiye'de açtığı kursta e, sertifika almış bir dedektifti. Ve e, çok dürüst bir insandı, dik duran bir insandı. Ben doğruluğu, doğru olmayı ve insan geleceğini bilemez ama bizi geleceğe taşıyan yolda temiz adımlar atmamız gerektiğini babamdan e, öğrendim. Babam haksızlıklara hep karşı çıktı, buyrukları kabul etmedi e, ve doğru bildiğini yaptığı için de maalesef onun da başı dertten e, kurtulmadı. Ben şu anda e, Ceren Hanım her gün altı kilometre yol yürüyorum, spor yapıyorum, ağırlık kaldırıyorum ve çok şükür sağlığımla ilgili hiçbir sorun yok. Oysa babam daha kırk beş yaşında içinde bulunduğu stresten ve siyasetçilerin e, kendisini oradan oraya sürmesinden dolayı birkaç kez kalp krizi geçirmişti ve ben e, üniversiteyi bitirdikten sonra bir gün gazetede Interpol, işte yabancı dil bilen, e, iyi eğitim almış, uzun boylu, e, şöyle yani aşağı yukarı beni tarif ediyorlar.
Sizden bahsediyor.
E, eleman alacak diye bir ilan gördüm. Arkamızda da bir lobi yok. Yani bir e, güçlü çevre bizi hayata e, altın tabak içinde sunmuyor, iteklemiyor da arkamızdan. Dolayısıyla ne yapacaksak tırnaklarımızla duvarlara tırmanarak yapabileceğimizi bildiğim için babama gösterdim. Baba dedim, ben bu sınava gireyim ve kazanayım. Babam dedi ki oğlum girersin, kazanırsın ama ondan sonra bu eve gelemezsin. O kadar mı baba dedim. Evet dedi, benim çektiklerimi düşün. Sen de bu mesleğe girdiğinde aynı şeyleri çekeceksin ve bu hastalıkları yaşayacaksın, bu stresleri yaşayacaksın. Başka hangi mesleğe girersen gir ama polis olma dedi. Babam çok haklıydı. Şimdi bakıyorum polisler yine sahipsiz. Türkiye'nin en sahipsiz teşkilatı e, polis teşkilatıdır ve polisler çok ağır koşullarda çalışırlar. E, polis çocukları baba özlemiyle büyürler ve hep o karakol kokusuyla e, büyüdükleri için her yerde onu ararlar. Ben hala o karakol kokusunu unutabilmiş değilim ve e, Kaderleri siyasetçilerin iki dudağı arasındadır polislerin. E, çoğu zaman polis toplumun hoşlanmadığı, e, zalim, e, kaba davranan e, bir kamu görevlisi olarak görülür. Ama aslına girerseniz e, bu kadar toplum önünde olmasına rağmen dejenerasyonu çok az olan, çok ciddi çalışan, özveriyle çalışan ve gerçekten bizim canımızı, malımızı koruyabilmek için gerektiğinde kendi canını tehlikeye atan insanların mesleğidir. Mesela biz Çanakkale'de deprem yaşadık, evimiz yıkıldı. Çok şükür kendimiz sağ salim bahçeye çıktık. Lapa lapa kar yağıyor. on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin kutlandığı gece. Ufacık çocuklarız. Babam bizi battaniyelere sardı, sarmaladı ve ben biraz sonra geliyorum dedi. Bahçenin ortasında bıraktı. Babam sabaha kadar gelmedi. Ve biz ondan dolayı ve biz ondan dolayı babamıza e, içten içe e, kırıldık, e, kızmadık, kırıldık ve yine de bir bildiği vardır dedik.
Yardım etmeyin.
Ben yıllar sonra babamın vefatından çok sonra takdirnamelerini karıştırırken bir takdirname buldum ve o gece niçin bize e, bizi yalnız bıraktığını anladım. Çünkü bizi bırakıp başka felaketzedelerin yardımına koştuğu için Çanakkale valisi tarafından takdirname verilmişti babama. Ben şimdi böyle bir babanın çocuğuyum ve e, hadi tamam polislik yapamıyorum, yapamadım, e, emniyet teşkilatına girmedim. Ona en yakın meslekler nedir?
Araştırmacılık.
E, avukatlıktır, işte e, hakkını arayanların e, sesi olacaksınız, savunucusu olacaksınız ya da gazeteci.
Anne bak kral çıplak, anne bak kral çıplak.